Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorum beş, dört beş aydır video atmıyorum. Atamadım. Bildiğiniz gibi canlı dersler falan var. Yasak da çıktı. Atamadım. Yanımda E T S var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yetmeyenler.
Video girişi yap demedik.
Video girişi yapmadım zaten. Ben hızlı konuştum galiba.
Onun da videosunu çekeceğiz. Hep ikimizin de videosunu büyük ihtimal sabah izlemiş olacaksınız. Biz de böyle arabalarımızı yaptık. Şu an önünde dans ediyoruz.
Keko gibi, Keko gibi dans ediyoruz daha doğrusu.
Evet, karakterimi düzenledim ama Çinli'ye benzedim. Çinli teyze ne haber?
Valla, oldu. Valla suratın tam Çinli'ye benziyor yani.
Evet.
Neyse ben bavulumu alayım, arabamın bagajına bir koyayım.
Ben yürüyorken dansın bozulması gerekmiyor mu? Hah, tamam. Ne yaptın? Bavulu arabanın bagajına mı koydun?
Evet.
Aferin sana.
Yeni işe başlıyoruz bugün.
Hadi yürü arkadaşlar, işe giriyoruz.
Şimdi araba sesi yaparım da video fail olur.
Şuradan.
Devam.
Şuradan mobilyacıya da uğrayacağım.
Süper maviş araba.
Burada görüyorsunuz.
Bakayım.
Mobilyacıyı mı buluyorsun? Tamam, geliyorum ben de hemen.
O yüzden bakın.
Kapı var. Yok, bunlar ne yapayım? Aa, yatak yatağım var.
Ağzına tutuyorum, bakın.
Acaba üniformayı açsam bir şey olur mu?
Beni bırak diyor. Bak.
Ben açmayacağım.
Kuyruğunu sallıyor. Ben yapıyorum.
Bence de gerek yok ya.
Gerçek değil ki bu. Ben yaptım ben bunu.
Şimdi bindik arabamıza. Arabalarımızı arkadaşlar arkaya koyacağız.
Ve sevdiğim bir renk yaptık. Arabalarımızı çünkü çalıyorlar.
Ben yeşil yapacaktım da böyle güzel oldu arkadaşlar.
Aynen, Enes Batur'un arabasına benzedi.
Benzemiş ya harbi.
Bak.
Aslında arabamızı saklamamıza gerek yok.
Valla ben
Biz siparişçi falan olmayacağız.
belki oluruz. Belki, belki oluruz ama biz yine de saklı. Valla ben saklamayacağım.
Şimdi bunu elime bir bakacağız.
Ben koydum buraya.
Adam görmedi sanki.
Burada şimdi şöyle bir şey yapıyorum.
Arabamızı çizmeyin ha.
Aha, adam çalmaya geldi.
Senin kellesinden bunu şöyle küçülteceğiz.
Bırak alsın.
Hiç almaya gitmemiş.
Böyle elime göre göre.
Neyse. En sona göstereceğim şeyi unutma.
Adamın günahını aldık.
Burayla döktüm. Buraya alıyoruz.
En sona göstereceğim şeyi unutma.
Aldık.
Tamam.
Şimdi bitti. Yavaş.
Videodayız değil mi? Evet.
Şimdi şöyle yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar şu an like atın, abone olun.
Böyle.
Abone olmayan çok kişi var.
Şöyle yapıyorlar.
Evet evet, ben aşçı olmaya gidiyorum.
Balık şimdi.
Aşçılığı iyi yaparım.
Evet, çok kişi var.
Aşçılığını ben iyi yaparım.
Bütün dünya abone olmalı.
Şimdi ben de ben şimdi atmak için oy da verdim, o kafam rahat.
Müdüre attırmaya oy versem mi?
Sigu sigu alindas.
Ver be, ne olacak?
Ay.
Verdim.
İşte gecesi yenilmez yer lan, açılın yoldan.
Bir şey yapalım. Dur seni alayım. Senin turuncumu almış bir de.
Ama baga girmiş. Yok böyle bir şey.
Evet, yastıkla millete vuracağım ben.
Ha, ha oyun montit bastı.
Arkadaşlar ben yastıkla millete vuracağım.
Gel lan buraya.
Dur.
Sen niye pizzaları yakıyorsun? Seni suçüstü yakaladım. Kızgın yüzü yap.
B R T Kral az önce duydun mu?
Lan. Ha?
B R T Kral az önce oyunu Mortis bastı. Mortis'in yarasaları bastı.
<laughs> Lan pizza yanacak oğlum, çıkarsana.
Biz çekil manyak herif.
Kaç kaç kaç. Aç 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 aç, fırını aç fırını.
Fırını tutuyor.
Evet.
Tipsiz Vedat'a bak sen, fırını tutuyor.
Tamam, çıkaralım.
Yangın şeyini mi almış ve sen mi aldın?
Şöyle oldu. Şöyle arkadaşlar bunu
Aa.
Hayda.
bunları şöyle alıyorum.
Sen kaşındın lan.
Gitmesin.
Sen kaşındın.
Şöyle. Ben şöyle çekiyorum.
Fırını aç fırını.
Yandı.
Öbürünü aç.
Bunu pişirdim.
B T Kral ben bunu oyalıyorum.
Dedim ki bunu yanıyor
Sen fırını açarsın belki.
Açamıyorum fırını.
suyunu koyayım.
Açtım.
Dur suyu nerede onun?
Açıldı. Çabuk al.
Suyu.
Çabuk al.
Suyu tamam koyacağız seni.
Heh al burada.
Dur
Tam sönmüş bu. Atabiliriz. Bir de böceklenmiş ya.
Oh. Hadi bunu dövek.
Oy. Landı.
Aa, yastığı bıraktım. Gel buraya.
Lan. Bir de sos tutmamışsınız.
Döv.
Bir de fırına veriyorsunuz ya.
Gel döv döv.
Açılığınız yemin ediyorum sıfır ya.
Gel kafana filizbi atacağım. Gel lan.
Tabii ben verince.
Evet, bunları Fahriye'den, ay Y T S'den aldım bu arada.
O kim ya?
Kim?
Biri karıştırdım herhalde ya.
Galiba <laughs> bilmiyorum. Ben ne olsam? Müdür teyze neredesin?
Bu da değil. <laughs>
Acaba teyzeler müdür olur mu?
Umarım sesimiz geliyordur. Bir problem olmuyordur.
Arkadaşlar merhaba.
İnşallah. Evet, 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 evet. Ben de pizza paketleyici olayım.
Amma sodaymış be.
Kardeşim sen buradan git, ben paketleyici olacağım.
Kardeşim tek gözü erkeğin işi bana bırakın be.
Kardeşim oyuna yükleme yaptın mı?
Yaptım.
Ya, ya o oyundan nefret ediyorum.
Hangi oyundan?
Şimdi söyle, ben ismimi söylemeyeyim.
Ha, o söylediğim oyundan mı?
Hı hı, nefret ediyorum.
Ben reklamından, reklamı çok kötü. Kardeşim yükleme yaptın mı? Y T S.
Ben, ben, ben her görmemde diyorum ki ben senin kardeşin falan değilim. Ama bak sinirimden yanlış pizzayı yaptım.
Y T S. Y T S.
He he.
Gel tedarikçi olacağız.
Oley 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 oley. Zaten bavul,
Ben arabayı süreyim, sen yükle.
zaten bavulumu unutmuştum.
Buradan değildi la. Şuradan gir bakak.
Bunu olacak.
Arabalarımız orada.
Bakın arkadaşlar burada da böyle var.
Ben arabamı mı seni çalarlar, araklarlar.
Ellerini parmaklarıyla ve sonralar
Hmm. Hadi ben. Baklava baklava baklava.
Arabalarımızı tedarikçi tedarikçide bırakacağız mecbur.
Baklava güzel baklava.
karşımda karşıma
Kim tutar seni
Arabaları mecbur
gelmişti.
baklava.
tedarikçide bırakacağız.
Ne ne oldu diye
Ay.
Azra sus.
merak ettim, ne yaptı?
Kız.
Araba, arabaları mecbur tedarikçide bırakacağız.
Hmm, şöyle bir manevra. Bak petim yamulmuş. Petim kafayı kafayı buldu.
Şimdi ben arabayı arkaya park edeceğim. Belki kimse almaz.
Valla ben de öne, öne kafadayı gibi bıraktım. Ya da ben de şey yapacağım yani.
Benim arabanın yanına bırakırsın.
Koyuyoruz.
Ben de kamyonu sokayım o sırada.
Hello.
Fahri kam...
Aa,
Ay Y T S kamyona ne oldu?
şaka maka kamyon nerede? Kamyonlar.
Bir tanesi bende. Kamyon birden havaya fırladı az önce.
Bir kamyon yeter.
Altına da demir falan geldi.
E, bir kamyon yeter o zaman.
Getirdim. Ben kamyonun içinde durayım. Kimse almasın.
Hı.
Tamam. Domates sosumuz az kalmış.
Bundan böyle
Şuna bir abanalım biraz.
Her şeyden al.
şunu takacağım.
Tamam alayım, merak etme.
otuz bir tane kalmış. otuz bir.
Ya da aynen ya.
Şuradan da alacağız.
Ben, ben her zamanki hareketimi yapıyorum.
Şimdi başlamak zorunda.
Tamam, çok fazla alma. Kamyona girmiyor. Dökülüyor.
Çünkü
Aa, gene hep elli lira geldi.
Ben sözümü.
ne yapacağız? O yüzden diye
yirmi lira mı?
Bana bana elli lira geldi.
Ben beleş işçi miyim lan?
başlayalım.
Ciddi misin?
Evet.
Bir, iki, üç.
Çocuk, çocuk böyle video çekiyor diye benden fazla maaş aldı. Ama şunu unutma ki ben abonem fazla.
Muhasebeci bana maaş verecek de muhasebeci yok.
Hepinize
Yok artık. Şelale oluşturmuşum. Yok da.
Tamam, Y T Fahri ay Y T S ne yaptın?
böyle yapıyoruz.
Ya bu Fahri kim ya?
Bilmiyorum.
Yani ne yapıyorlar?
De dayımın oğlu galiba.
Ne yapıyoruz? Şöyle
B T Kral diyorum da kamyonu biraz mı yaklaştı? Uzak kaldı biraz.
Tamam.
İstersen biraz ben yanaştırayım. Heh tamam yeterli. Birazcık geri gel. Birazcık demiştim. Neyse la dur dur dur. Birazcık ileri. Dur. Biraz daha ileri. Birazcık daha ileri.
olmadı.
Heh.
Ben buradan yükleyebiliyorum.
Şak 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 tarıyor sanki.
Kamyon dolmak üzere.
Aa gel buraya.
Bence kamyonlar küçük ya.
Keşke kamyon. Bu oyun artık güncelleme almayı bıraktı ki.
He ya, es bu kamyon es kamyon eskiden daha da küçüktü.
Devam etti. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Y T S Yılmaz'ın kanalına da abone olabilirsiniz.
Şimdi açıklamaya, açıklamaya koymayı unutma derdim ama ünlü YouTuber'la değiliz maalesef.
Belki kırk abone yaparsanız isminin açıklamasını söyleyebilir.
Evet düşünüyoruz zaten.
elli abonede de yüzünü gösterebilir belki, bilemiyorum.
elli abone çok mu kolay? Beleş mi abone kasmak? yüz abone de
Arkadaşlar ben otuz abone olunca yüzümü göstereceğim dedim. Yüzümü görmek istiyorsanız Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımın adı Berat Ataban.
Eee diyorum da sanki şey ee,
Hı.
B R T Kral gidebilirim.
Videoyu durduramıyorum.
Duydunuz zaten, boş şakasına dedim.
Hadi yeter yeter bu kadar.
Şunu da koyalım. Al, yazık ağlamasın arkamızdan. Evet gel buraya, kaçma. Bavulumu alıp geliyorum, bekle. Aldım bavulumu.
Hani?
İşte elimde.
<laughs> İçinde ne var?
Abi bunu oynayabilir miyim?
İçinde, ee, içinde ne vardı ya? Ya yavaş sür kamyonu. Bak dışarı.
Ha?
Arkadaşlar, arkadaşlar benim karaktere iyi bakın. Şimdi karakterime iyi bakın. Ve karakterim dışarıda uçuyor. Ya da böyle.
Arkadaşlar benim karakterimi görmek istemezsiniz bile.
Ya ben o, o şeyden nefret ediyorum ya. Çok tuhaf bir şey.
Dans mı?
Aha evim evim güzel evim.
Evet. Y T S'nin evine uğrarız, uğrayacağız birazdan arkadaşlar. Benim evime de uğrayacağız.
Ya ben petim...
İlk
Ama o petim acıkmış bayağı. Neyse pizzacıda doyururum onun karnını. Petimin...
kamyonu buraya bırakmışlar. Sen kamyonu kenara çeksene.
Petimin... Tamam, petimin ismi de pizza.
Evet, pet almış, yedi bin lira vermiş.
Ee, ne yapayım? altı sekiz bin lira var. Belki bir tane pet alabilirim.
Bana al bari. <laughs>
Ee, verme olsaydı verirdim yani. Ciddiydim. Ciddi, ciddiydim. Ben kamyonu buraya şimdilik bırakıyorum.
Sen git kamyonu, sen kamyon tedarikçiye götür, ben de senin evinin oraya geleceğim.
Tam götürüyorum. Aa, araba... Dur ben açayım şeyi istersen.
Dur ben açarım.
Açması zevkli değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ben kamyonu tedarikçiye götürüyorum.
Tamam. Ben de içeri bakıp geleceğim.
İyi tamam. Şöyle bakacak gibi gelmedi ama neyse. Ben kamyonu tedarikçiye bırakayım, sonra sen de kamyonu getirirsin, arabaları kaparız.
Tamam. Benim karakter hızlandı ya. Bayağı hızlı yürüyorum şu an.
Çünkü şu an şey duble zamanı geldi. O yüzden hızlandık.
Hmm. Ben bu işe mi yarıyordu?
Ondan sonra hı hı, bir de ekstradan para veriyor.
Ben tedarikçinin oradan arabamı da alacağım.
Puan. İşte o yüzden sana de demiştim ben de. Tedarikçi de, şey, tedarikçi de diyorum ya, araba kamyonu alıp kaparsın diye. Heh, konuşamayacağım ben sanırım.
Galiba.
iki, bir ve sevdiğim müzik başlayacaktır umarım.
Tam arkandan geçtim. Arkadaşlar Y T S Yılmaz da kendine intro yaptı. Arabalar da duruyor. seksen lira aldım.
Ben de seksen lira aldım. E, o kadar şey, şey yaptık ama yani. Kutu koyduk. Hak etmiyoruz arkadaşlar.
Şu an arkandan arabayla geliyorum.
Kamyona girdim.
Hmm.
Senin eve gidiyoruz.
Sanki, Fer
Senin eve gidiyorum.
Sanki Ferrari sürüyoruz.
Evin arkasına fark.
Keşke oyuna başka farklı arabalar eklense. Oyuna değişik şeyler eklense keşke.
Evin ar- arkasına fark et. Ama park etme, fark et.
Fark edeyim. <laughs> Neyi fark edeyim? <laughs>
Yanında birinin olduğunu. Kapıyı açar mısınız yoksa kafanıza yastıkla vuracağım.
Bir saniye. Bir saniye efendim. Bir saniye efendim. Efendim bir dakika. Sinirlenmeyin. Müdür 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 sinirlenme.
Sinirleneceğim.
Müdür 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 sinirlenme. Bak şimdi giderim müdür olurum, oyunu atla, atlat çabuk başlatırım ha kaşınma.
Nasıl olacaksın?
Gerçekten, gerçekten faydası yok.
Müdür. Beyefendi kapıyı açar mısınız?
Şu pisliği koymazsam olmaz. Bak sana benziyor.
Beyefendi kafanıza vuracağım.
Evime hoş geldiniz arkadaşlar.
Oha arkadaşlar birden eşyalar geldi. Burada piyano var, ses çıkarıyor.
Aynen.
Ama oyunun sesi kısık olduğu için.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Burada bir tane televizyon var.
Benim var.
Bu açsana şu televizyonu.
Kar şov var. Kar şov. Kar fotoğrafları şov.
Hah.
Bunu bu, belki B R T Kral, belki B R T Kral hatırlar. Biz de eskiden bir, bir adamın evine girmiştik.
Hatırlıyor musun? Spike da vardı.
Televizyonunda bir slide çıkmıştı ve bu da bizim eve geldi.
Arkadaşlar burada bir stres çarkı var. Bu işe yarıyor. Başınızın dönmesine yarıyor.
Arkadaşlar bana göre bana bakabilirseniz iyi bakın şimdi nasıl çekeceğim top gibi. Olmadı niyeyse. Bakın şimdi.
Burada yatak var arkadaşlar. Ben bazen Y T S'nin evinde kalıyorum.
Pe ya, e, Ferrari.
Şimdi benim evime geçelim isterseniz.
Bir dakika ben petimin karnını doyayım. Çok acıktı zavallı. Hop hadi hadi.
Y T S'nin adı buradan görebiliyorsunuz. Benim adım da H S Y N Z sıfır yirmi dokuz.
Tamam.
Kov şunu.
Hadi hadi pet hadi pet.
Buradan görebiliyorsunuz, gösterdim.
Yakalarsan yersin. Yakalarsan yersin. <laughs> Hadi yakalayamaz ki yakalayamaz ki.
Evet, buradan da onun evine like atabilirsiniz.
on dört like'ım var.
Şimdi evden çıktım ben. Arabamı çalmamışlar.
Like demişken. Like demişken de like demişken de videoya like atmayı unutmayın.
Arkada tabii ki de. Evet. Abone olmanız çok gerekli. kırk abonede artık Brawl Stars çekmeye başlayacağım.
B R T Kral.
Telefonumdan banlandım biliyorsunuz ki.
B R T Kral iki dakika bir gitmesene bir sanat eserini göstereceğim. Sanat eserini, sanat eseri ne ya?
Neyleri göstereceğim?
Sanat eseri gösterecektim.
Ne?
Yani hani çok uğraştığım şey vardı ya, çubuk.
Çubuk mu?
Ya hani böyle rengarenk çubuklar var ya o.
Hmm. Arabamın üstüne tek. Benim evime de geldik.
Çeko, Çeko gibi. Bir saniye.
Beyefendi bu eve girmek için kafanıza bir tane yastıkla vurulması gerekiyordur. Buf, vurdum.
Ah bayıldım.
Evet benim evimde böyle çok boş biraz. Aa şuradan eve bin lira verek ver.
Şuradan üç yüz lira daha ver.
What the hell? Evet tamam, kapıyı kapat.
Tamam. Git lan buradan.
Oyuna yasaklama var mı sende?
Yok.
Neyse ben şu petimi bir doyurayım. Pet oğlu pet, gel buraya.
Ben çıktım. E, ben pizzacıya gidiyorum.
Tamam, hayvanımı doyurup geliyorum.
Tamam ben gidiyorum ha.
Tamam, ben hayvanımı doyurup geleceğim.
Tamam. Hayvan beni peşimden geliyordu az önce.
Ne yok aslında onu besliyorum şu an. Ha, devamlı pizza pizza yaparım.
Az önce benim arkama ışınlandı, geri gitti.
Aa, hazır hazır petle oynama görevim var.
Oha, adam renkli pizza almış. Adama hediye gelecek. Bize de
Ya belki bize gelir mi acaba? Bize gelmiyor sanırım ya, aynen.
geliyordur belki. Ben bir kere renkli pizza dağıtmıştım.
Ay boğazım kurudu.
Herkese hediye gitmişti. Şimdi ben şu siparişleri bir dağıtayım. Şurada sipariş varken dağıtayım.
Büyük ihtimalle arabamızı araklayacaklar.
Senin arabanı aldım iki dakika.
İyi tamam. Ben şu petimi bir güzel seveyim.
Şuradan C bire gidelim. B altı benim evim diyecektim de değilmiş. Aa, müdürün evine geldik.
Müdür müdür müdür.
Başlama gene.
Müdür müdür müdür.
<laughs> Teyzem teyzem teyzem. Müdür teyze. Şimdi A bire, A bire gideceğim.
Ne var evladım? Ne var evladım? Ne oldu?
A bire gidiyoruz. A bir bu taraf.
Ne bakıyorsun kardeşim? Çok mu çok mu komik pet uyutmak?
Kardeşim oyuna yükleme yaptın mı?
Ya.
<laughs> Tamam tamam.
Nefret ediyorum oyun reklamından.
O adam benim pantolonumun üstünü giymiş. Ben o pantolon... Yok, ben değiştirdim gerçi o pantolonu.
Neyse, neyse şimdi seyirci oyuncusu çok merak edecek. Merak edecek.
Arkadaşlar benim telefonumun ekranında siyahlıklar var. Bilmiyorum videoda gözükür mü?
Büyük ihtimalle gözükmez.
Gözükmez herhalde.
Aa, hediye geldi.
Ama bana da geldi. Ben dedim.
Şimdi ben bu bütün paramı harcamaz mıyım he? Ne çıktı? Aa, blender. Evde vardı, evimde vardı sanırım.
Vardı. Şurada aç şunu.
Bir dakika koydum bunu.
Oha, ejderha çıktı.
Yokmuş. B R T Kral yokmuş.
Peluş ejderha. Ama peluş ejderhayı ne yapayım?
Hmm.
Sat, iki yüz liraya sat.
Oha, bu ne böyle? Ağaç kitapı çok güzel.
Ne?
Öyle, ben bir hediye kutusu daha satın aldım da ağaç kitapı çıktı, çok güzel.
Hı.
Ee, hadi bir hediye kutusu daha satın al. Para beleş nasılsa.
Bende para yok.
Kapı mı? Ev sahibi kapısı. Ne yapayım ben bu kapıyı sat.
O benim maaşıma bayağı bir para geliyor.
Ama ben, benim de. Bu ne?
Hiçbir şey yapmıyorum, para geliyor. Hiçbir şey yapmıyorum diyeceğim de bir sipariş dağıtıyorum.
Kilise oturağı. Kilise oturağı mı? Ben kilisede miyim? Tövbe tövbe.
Benim e, benim e, şey hmm, benim maaşım üç yüz kırk dört lira oldu.
Allah aşkına Müslümanız. Gören de beni, gören de beni zengin sanıyor. Ha. B S Kral, beni gören de zengin sanıyor. Habire kutu açıyorum.
Ver düzgün bir şey çıkar.
Aha davul çıktı. Bas davul.
Domuz mu çıktı?
Ha, belki çalışıyordur.
Domuz nasıl çalışsın la?
Domuz değil, domuz değil. Tövbe tövbe. Bas davul dedim.
Tövbe tövbe. Ha, davul. Ramazan davulu mu?
Hadi bir de kutu satın aldım. Bu ne? Allah Allah, gene kapı çıktı. Ben ne yapıyorum kapıyı arkadaşım? Kapıcı mıyım ben?
Şuradan A ikiye gideceğim ve A üçe gideceğim.
Allah Allah.
A iki, bir dakika, burası benim evim mi?
Bir tane satın al. Efsanevi çıksın be. Bu ne? Ne bu?
Hangisi?
Conveyor. O güzel görünüyor.
C üçe gittim arkadaşlar.
Sen...
Fahri'nin A Y T'sinin arabasıyla geziyorum.
Ne oldu?
Geziyorum da çalmasınlar.
Şu davula bakayım. He, yok.
Sonra bana dava açar. Arabanın parasını ister benden.
Alo, polis bey mi?
Allah davacı.
Evet efendim, polis. Arabamı, arabamı Hüseyin bilmem kaç isimli herif arabamı çalmış. Tamam efendim, derhal de gerekeni yapacağız. Silahla kafasına vurun.
Kaçıyoruz. Aa, dört yüz yirmi sekiz lira maaşım oldu benim.
Ben hala maaş gelmedi.
Ben sipariş dağıtıyorum çünkü.
Belediye Kral, duydun değil mi? Polisler birazdan gelecek.
Bana ne?
Ben de senin arabanı çalıyorum.
Hayır. Come in, come in. Çalma lütfen.
Belediye Kral, videom kaç dakikalık oldu?
Bilmiyorum.
Bak, e,
Ya şu siparişi veremiyorum adama.
neredesin Belediye Kral?
Hı. Lan al şu siparişi alır mısın? Ha pardon, A üçtü bu değil mi? Al bak, şu siparişi almazsan kafan.
Belediye Kral artık bir gelsin ya, çünkü izleyicilere bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Petle ilgili.
O video on dakika olmuş galiba.
Anam anam çok da mışıl mışıl uyuyor. Ya şöyle rastgele arkadaş is atmak, atmalarına nefret ediyorum ya.
Ne?
Hani rastgele arkadaş istekleri atıyorlar ya.
Hey ya, sürekli arkadaşlık isteği atıyorlar.
Hmm.
Gel, akşam oldu galiba. Ama dört yüz kırk sekiz lira maaş aldım.
Ya gene benden fazla para aldı ya.
Kaç aldın?
dört yüz yirmi sekiz.
<laughs> yirmi lira fazla aldım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Video çekince fazla para alıyor.
yedi liram kaldı.
Haksızlık. Haksızlık.
Ben paralarımı eve harcıyorum.
Neden?
Hı. Yok arabamı Arap'ta da gelmedi ya. Ben senin arabanla geliyorum o zaman ben de.
Geldim geldim.
Dedim ya geldi. O zaman gel izleyicilere bir şey göstereyim.
Ne gösteriyorsun?
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz değil mi? Karakterim elinde bir tane yeşil, yemyeşil bir top var. Ben nereye gidersem petimle pizzalar beni takip ediyor. Yani daha elimi. Oradan bir çekilir misin? Ve böyle topu, ve böyle topu attığımda sağa sola fırlıyor.
Çekildim.
Ve bana geri geri getiriyor ama bu, bu iki hak. Şu şeyi alır mısın, paketi kapatır mısın? Dur ben kapatırım. Müdür seni işini yolladı. Müdür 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 suçun neydi?
Müdürü dövelim hadi.
Kaç kaya çarptım müdür müdür.
Arkadaşlar biz ben eskiden bir tane müdür vardı. Adı adı S ile başlıyordu.
Aa, o, o hikayeyi çok iyi biliyorum ya, çok da komik.
Onu yastıkla döve döve para aldım ondan. Maaş aldım.
Aynen. E, B R T Kralı yanlış hatırlamıyorsam B R T Kralı müdür yapmıyordu.
Sonra onu saldım.
B R T Kral müdür olmak istiyordu. Ondan sonra, ondan sonra bana, bana dedi, bana seslendi. De, dediniz, aa günün işçisi oldum. <laughs> De, dedim sen misin lan kuzenime bulaşıyorsun dedim.
Bana yastık vermişti. Aa yüz elli lira maaş aldım.
Aldı, çektim balyozu. Müdür yapana kadar balyozladım.
Müdür bana bonus.
Müdür yapana kadar balyozladım.
Müdür gene Şş, bana bir ne bir dinle. Müdür gene bana bonus verdi.
Sesin gelmiyor bana.
Müdür bana bonus verdi.
Sesim böyle gıcırtılı ve az geliyor.
Müdür bonus verdi diyorum.
Anladın mı? Sesin gıcırtılı geliyor.
Bilmiyorum. Gülüyor. Bak kime gülüyorsun lan?
Hayır oyunum dondu.
Gel lan, kime gülüyorsun sen? Al sana. Eşoli beş kulak. Kime gülüyorsun? Beş
B R T Kral sesin gelmiyor bana.
Nasıl gelmiyor ya?
Sesin cızırtılı geliyor. Bu çok az geliyor.
Ha elim mik hopı.
Çok dünya var.
Şimdi nasıl?
Alo.
Alo. Ş- Şimdi nasıl?
Şimdi, şimdi mis gibi, bal gibi.
Elimi hoparlöre koymuşum. Bu arada arkadaşlar kendi telefonumdan konuşmuyorum. Annemin telefonundan konuşuyorum. Birazdan şimdi videoyu kapatacağım. Gel şurada bir kapanış kapanış yapalım.
Aa, gösteremedim. Dur dur dur. B R T Kral oyunum dondu. Dur izleyiciye göstereyim o zaman dur. Hemen göstereceğim. Ya oyunum dondu.
Arkadaşlar valizimi aldım ben. Ben istifa ediyorum artık. Arabamı alıp gideceğim ben. İstifa ediyorum.
Ben de
A- arkadaşlar arabam kaybolmuş.
B R T Kral unuttum galiba. Arkadaşlar gizli bir bölme var. Size onu gösterelim mi?
Evet, onu gösterecektim, unuttum. Şuradan
Ve ta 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 geçemedim ya.
şuradan şu, bunu bilmeyenleriniz yoktur.
Ta ta geri geç. Tamamdır.
Bilmeyeniniz yoktur. Şuraya geliyor. Aa, valizim var diye geçemiyorum.
Bırak da gel.
Şuraya geliyorsunuz böyle.
Bu bırak gel.
Böyle bir yer işte.
Gizli yere gel. Buradan pizzaları görebiliyorsunuz. İşçilerin çalışıp çalışmadığını görebiliyorsunuz.
Gel şuraya. Gel şuraya, çık dışarı. Gel şuraya, bin.
Gör.
Bin arabanı. Bin. İstifa ediyoruz. Al eline valizi. Havada ne yapıyorsun?
Havada değilim mi?
Arabanın üstünde misin?
Araba yapıyor.
Ben de havada diye gösteriyorsun. Hadi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Videomuz da burada bitmiştir.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.